Türkiye'nin ilk yapay zeka BİGG programı Havelsan AI JET BİGG başlıyor. TÜBİTAK'ın bireysel genç girişimciler için teknogirişim sermayesi desteği programı BİGG, Havelsan Yıldız İnovasyon Merkezi bünyesinde yapay zeka alanında çalışmalar yürüten genç girişimcilerle buluşuyor. Savunma sanayinin önde gelen kuruluşları Havelsan, TUSAŞ ve SSTEK bu programda genç girişimcilerin yenilikçi fikirlerini hayata geçirmek için işbirliği yapıyor. Onaylanacak projeler TÜBİTAK'tan 200.000 TL hibe desteği alacak. Ayrıca SSTEK'ten de yatırım desteği alma şansı elde edebilecekler. Bu sayede savunma sanayi ekosistemine dahil olma fırsatına da kavuşacaklar. Bilgisayarlı görü, otonom sistemler, doğal dil işleme, veri görselleştirme, makine öğrenmesi, sanal asistan, dijital ikiz, simülasyon ve modelleme gibi yapay zeka teknolojilerinde iş fikrine sahipsen, bu alanda Türkiye'nin en iyi isimlerinden mentorluk alarak çalışmalarına ivme katabilirsin. Havelsan ve TUSAŞ'ın inovasyon, Ar-Ge ve yapay zeka mühendisleriyle Türkiye'nin yapay zeka mühendisliği bölümüne sahip iki önemli kuruluşu Hacettepe Üniversitesi ve TOBB Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi'nin sana özel mentorluk desteği vereceği bu müthiş fırsatı kaçırma. En iyi mühendisler, en iyi akademisyenlerle girişimcilik projene yön vermek için AI JET BİGG programı seni bekliyor. Fikrini projelendir, geleceği sen şekillendir, Havelsan Yıldız'la yıldız ol.